Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size 5 dakikada 5 maddede ASCENTTE Phoenix öğreteceğim. Zaman kaybetmeden isterseniz videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maddemiz saldıranlar tarafında işimize yarayacak. Phoenix ile A site'e girdikten sonra, Spike'ı kurduktan sonra daha doğrusu, site'ı savunmak amacıyla yapılabilecek bir taktik. Öncelikle Spike'ı plantliyoruz. Ardından herkesin yaptığı gibi bu kapıyı kapatıyoruz. Başka bir geçiş olmaması açısından. Ardından Heaven altına gelip rakiplerin geldiğini duyduğunuz zaman ya da hissettiğiniz zaman, yani geldiklerini düşündüğünüz zaman bu iki kutunun arasına bir molotof atıyoruz. Ardından geri çekilip bu çizginin üstüne şöyle bir duvar açıyoruz. Bakın bu duvar ve bu molotof rakipleri yavaşlatacaktır ya da Heaven'dan geçerken onlara zarar verecektir. Bu duvarın üzerinden atlamaya çalışan oyuncu atladığı zaman siz de aim koyup aim'i bozukken vurup onu indirebilirsiniz ve turu kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelelim ikinci taktiğimize. İkinci taktiğimiz yine Ascent'te bu sefer savunurken kullanılabilecek bir taktik. İki tane molotof göstereceğim size. Bir tanesini Scream BBL'e karşı kullanmıştı. Biliyorsunuz Liquid BBL maçında. Hatta bu sayede BBL AMD'leri çok rahat bir şekilde yerinden çıkartıp indirmişti.
Evet. Sıkıştırdık oyunu. AMD'ler bu arada gelen iki tane kill var Scream'den başladı. Liquid adına ilk kez round'un başı bu kadar net oldu.
Neredeyse round'u kapatmaya doğru gidiyorlar.
Oo, spawn'ı açılıyor şu an.
Henüz bitmedi ama gerçekten çok zor durumdayız. Russ'ın yeri belli oldu.
Hadi be.
Yanıyor tabii ki. Kero buradan çıkmak zorunda. Scream dördüncü.
Bakın bu merdivenin sağ tarafında şöyle bir çimenli yer var. Görüyorsunuz. Bu araya geçip şurada pencere var, bir yapı var. Aynı şuradaki gibi. Zaten zoomlarım. Buraya aim alıp ardından yukarı kaydıracaksınız. Çatının <clears throat> altında ufak bir çıkıntı var. Buraya aim alıp zıplayarak göndereceksiniz molotofu. Gördüğünüz gibi bakın burayı yakıyor. Aynı şekilde orba alan kişiyi de yakıyor. Bayağı işe yarar bir molotof. Kullanmanızı öneririm. Evet, ikinci molotofumuz da şarapta bekleyen ya da şaraba saklanan oyuncuyu çıkartmak için kullanılabilecek bir molotof. Bunu denerken bulmuştum. Göstermek istedim. Bakın bu çimenlerin oraya geçiyoruz yine. Aynı yapının bu sefer sol tarafı. Burada yükseltiye çıkmadan hemen duruyoruz ve şurada gördüğünüz iki yapının arasına, yani kesiştiği noktaya aim alıyoruz. Ardından zıplayıp atıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şarabı tamamen yakıyor.
Evet arkadaşlar, üçüncü taktiğimiz ise sanırım üçtü. Evet, üçüncü taktiğimiz ise flashları doğru kullanma taktiği. Normal bir Phoenix oyuncusu bildiğiniz gibi flash'ı buradan piklemeden bu şekilde atar. Ardından pik atar. Bu yanlış. Aslında yanlış değil ama <clears throat> daha iyi yöntemleri de var. Siz flash'ı bu şekilde attığınız zaman flash ortaya çıktıktan yaklaşık bir saniye sonra falan patlıyor. Bu da rakibin tepki vermesini kolaylaştırır açıkçası. Çok kolay olur. Özellikle yüksek elo'da dönen maçlarda artık oyuncuların refleksleri geliştiği için buna çok rahat tepki verebilirler. Siz bunu olabildiğince düşüğe indireceksiniz. Amacımız o bizim. Yani böyle flash atmak yerine bakın şuradan yerden sektirerek bu şekilde flash atabilirsiniz. Bu rakibin tepki vermesini daha da zorlaştırır. Daha hızlı bir şekilde patlar bu flash. Evet arkadaşlar, gelelim dördüncü maddemize. Dördüncü maddede size B'de retake alırken yapabileceğiniz bir taktik göstereceğim. Buna sanırım retake diyorlar, tam emin değilim ama rakip site'e girip spike'ı kurduktan sonra yapabileceğiniz bir taktik ya da tam kurarken yapabileceğiniz bir taktik. Pazardan ilerledikten sonra yine burada durup, yere pek fark etmiyor. Burada durmanız gerek ve bu önümüzdeki yapının üzerindeki, bakın burada bir yapı var. Burada ayrı bir ayrıntı var. Hatta ben şöyle göstereyim. Bakın şurada bir artı var ve artının ortasında farklı bir renkte nokta var. Bu noktanın üzerine doğru üzerine eğim alıp yukarı kaydıracağız ve tam buraya geldiği zaman zıplayıp atacağız. Bu da bakın gördüğünüz gibi buraya plantleyen kişiyi yakıyor. Ben bunu birazcık yanlış attım. Siz birazcık daha düzgün atarsanız tam olarak aşağı düşebilir. Daha derin bir alanı yakabilir. Evet arkadaşlar, 5. ve son maddemize gelelim. 5. maddemizde Ascent'te savunma oynarken yapılabilecek bir taktik. Biliyorsunuz Phoenix bir düellocu ajan ve düellocu ajanların yetenekleri genelde bireysel kullanabilecek yeteneklerdir. Yani tamamen kendi çıkarları için kullanıp kill almaya yönelik yeteneklerdir. Fakat Phoenix'in flash'ını support flash olarak, yani destekçi bir flash olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı Skye'inki veya Breach'inki gibi. Onu da hemen göstereyim. Örneğin sizin burada bir arkadaşınız bekliyor, bir takım oyuncusu bekliyor. Raze. Raze açılmak istiyor. Buradan işte çantayla açılıp buradan gelenleri vurmak istiyor. Siz de Raze'e destek olabiliyorsunuz flash'ınızla. Bunun için bakın burada pencere var gördüğünüz gibi. Pencerenin altına geçiyorsunuz.
Benim gösterdiğim şekilde pozisyon alıp sağ tıkla flash'ı gönderiyorsunuz. Bu da gördüğünüz gibi tam olarak burada patlıyor bakın. Tam olarak burada patladığı için buradan gelenler buradaki oyuncu, buradaki oyuncu vesaire kör oluyor. Bu flash patladıktan hemen sonra Raze zaten eğer iyi bir şekilde konumlandırdıysa çantasını buraya gelecektir. Burada da kör oyuncuları vurması zaten çocuk oyuncağı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Kısa bir video oldu. Kısa bir videoda güzel taktikler, güzel beceriler gösterebilmişimdir umarım size. Eğer hoşunuza gittiyse ve devamını görmek istiyorsanız, devamından haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ek olarak da like atarsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.